Tesettür örtünerek kadının yücelmesidir. Kadının kimliğini muhafaza etmesidir. Yani altına nasıl bakıyorlar böyle? Değil mi?
Tabii.
Kadına şehvetperestler de öyle bakmasınlar. Onun bedenini kirletmesin diye Allah örtüyle şehvetperestler arasına ey kadın bir perde koy, kıymetini muhafaza et. Ayakları düşürme. Serkeşler peşinde dolaşmasınlar. Örtü bunu söylüyor. Tesettür bunu söylüyor. Ama teberrüç onun cahiliye kadınları gibi bir hayatı benimsemesi, açılması, bedenini izhar etmesi, bedeni üzerinden bir erkek alakasını kendine çekmesi, teberrüç, şeytan tarafına doğru kaymak, tesettür, kimliğini örtünerek korumak, Allah'a yaklaşmak, Peygamber Aleyhisselam dünyasına yaklaşmak.
Şöyle hocam.
Biri açılmak, biri örtünerek kendini bulmak.